İYİ Parti beş yaşında. Bünyesindeki iyilerle iyi işler yapmak üzere kurulan İYİ Parti beş zorlu yılı geride bıraktı. Partinin kuruluşunun beşinci yıl dönümü ülke çapında düzenlenen törenlerle kutlandı. İYİ Parti Tekirdağ İl Yönetimi tarafından da Süleymanpaşa'da Tarihi Valilik Binası önünde çelenk sunum töreni gerçekleştirildi.
yirmi beş Ekim iki bin on yedi'de sizlere ne söylemiştim? Bu bir iktidar yürüyüşüdür. Bu insanımız için bir özgürlük yürüyüşüdür. Bu devletimiz için bir itibar yürüyüşüdür. Bu milletimiz için bir demokrasi yürüyüşüdür. Bu güçlü Türkiye yürüyüşüdür demiştim. Ve işte bugün buradayız.
İYİ Parti'nin beşinci yıl dönümü sebebiyle düzenlenen çelenk sunum programına İYİ Parti İl Başkanı Sertaç Alkaya, yönetim kurulu üyeleri, ilçe başkanları ve parti üyeleri katıldı. Program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Çelenk sunumunun ardından İl Başkanı Sertaç Alkaya protokol konuşmasını gerçekleştirdi.
Bugün beş yıllık kutlu yolculuğumuzun dönüm noktasındayız. Çünkü Türkiye yeni bir çağrıyı bekliyor. Asırlık çınarların gölgesinde boy atan hikayemize kulak kesiliyor. Anneler, babalar, gençler, geçmişten bugüne o kutlu mirası taşıyanlar, yarınlar can kulağıyla bizi dinliyor. Velhasıl tüm dikkatler İYİ Parti üzerindedir.
Program sonrası İYİ Parti İl Başkanı Sertaç Alkaya, Trakya Türk T V mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu.
Bugün çok özel bir gün. Yüreğimizde Hatice'nin, Fatma'nın, Ayşe'nin...
Tekirdağ İYİ Parti İl Başkanı Sertaç Alkaya ile beraberiz. Evet, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ya bugün bizim doğum günümüz. Ee, beşinci yıl kutlamasını gerçekleştiriyoruz. İnşallah iktidar yılımız diyoruz biz buna. beş yıllık bir süreçte Türkiye'nin e, genel anlamda, siyasi anlamda nereden nereye evrildiğini gösteren aslında çok güzel bir tarih gösteriyoruz. İYİ Parti e, az önce konuşmamda da ifade etmiş olduğum gibi o zorlukları inançla, Türk milletine güvenerek kademe kademe aştı. Allah'ın izniyle hem genelde hem yerelde iktidar olacak yılımızı e, kutluyoruz aslında baktığımız zaman beşinci yılımızı kutluyoruz. Allah nice beş yıllara bizlere e, ulaştırır diye düşünüyoruz. İktidar Türk milletinin refah seviyesi yüksek. E, az önce bahsettiklerimin konuşmamda bahsetmiş olduğum bütün o olumsuzluk, Türkiye'nin şu anda karşılaşmış olduğu olumsuzlukların hepsinin üzerine açabilecek. Ocu bucu olmadan, sen şucusu sen bucusun olmadan birbirimize böyle sıkı sıkı sarılabileceğimiz, millet olabileceğimiz, Türk milleti olabileceğimiz güzel bir e, yıl olmasını diliyoruz. Onun için mücadele ediyoruz. İnşallah bunu da gerçekleştirecek kudretle, iradede e, Türk halkının bize vermiş olduğu o vekaletle de var.